Selam arkadaşlar, bugün sevgili kardeşlerimiz yüz T L'ye en iyi tavuk dürümü yapmaya çalışacaklar. Bugün jüri benim. En iyi tavuk dürüme de ben bir yüz T L vereceğim. Ümitli misin?
Bu bende ya.
Bu bende. Bak hayır hayır hayır.
Herkes bende diyor.
Bir dakika, ben çok net bir şey söylemek istiyorum.
Ben...
Lütfen.
Bu yarışmayı ben kazanacağım.
Siz?
Boşuna boşuna uğraşmayın.
Abi ben de çok iddialıyım.
Evet.
İyi bir şeyler yapabileceğime inanıyorum.
İnşallah bu gülmeyle bence zor. Siz?
Ben o kadar aşırı iddialıyım ki ceplerimden fışkırıyor kanka.
İnşallah bakalım bugün midem bozulmadan bir şeyler yiyeceğim diyerek sizi şöyle alışverişe doğru alıyorum.
Bu sözler, kelimeler sizi...
Bay bay.
Açım aç. Lütfen güzel şeyler getirin güzel kardeşlerim. Açım.
Şimdi hepimiz ofisten dürümlerimizi yapmak için yeterli malzemeyi almak adına çıktık, ayrıldık. Hepimiz farklı yollar izleyeceğiz.
Yani bakalım, ben kafamda bir tarif yok ama bir şey uyduracağım.
Benim kafamda bir tarif var.
Benim de var tabii ki de.
İyi olan kazansın mı?
Ben de tabii ki iyi olan kazansın.
Hadi bakalım.
Elinizin lezzetini katmayı unutmayın.
Tabii tabii.
Benim aklımda böyle hazır bir e, tavuk dürüm alıp bayağı satılıyor mu marketlerde. Sadece ısıtmanız gerekiyor. Ondan almak ve içine olabildiğince süslemek var. İşte sos alabilirim. Lavaşı güzel seçmek lazım. En dolu, en böyle lezzetli dürüm yapmak için güzel malzemeler alıyoruz. Gidiyoruz.
Şimdi markete doğru gidiyorum. Tavuk alacağım. İçerisine biber, soğan, renkli biberler koyacağım. Ben markete doğru gidiyorum. Size aldıklarımı zaten göstereceğim. Markette görüşürüz.
Hani daha önce hiç tavuk dürüm yapmadım. Hazır dönerden almak ve yapmak istemiyorum. Kendim bir şey yapacağım. Şu büyük bir parça et alacağım. Onu böyle ince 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 kıyacağım. Sonra güzel kızartacağım. Ballı hardallı sos yapacağım. Bunu yeni keşfettim. Çok lezzetli. Her şeyle acayip gidiyor. İçine de biraz yeşillik falan bir şeyler halledeceğim.
Böyle bir yeşillik reyonuna geldim ve alacaklarımı aldım. Hemen girdim ve kapıda lavaş var arkadaşlar. Bunu da alıyorum. Tandır lavaş diye geçiyormuş. Hemen bunu da alalım. Piliç döner. Bulduk. Son kullanma tarihine bakalım. Daha var. Tamam. Bunu da alalım.
İki tane böyle soğan alacağım. Birer tane böyle renkli biber alıyorum. Ve domates alıyorum. Çeri domates alıyorum. Şimdi tavuğumu almaya gidiyorum. Ondan sonra birkaç sos bakacağım. Tavuğum için ızgara but aldım.
Tavuğun en güzel yeri yani.
Tavuğun en güzel yeri.
Şimdi ballı hardallı sosum için şey aldım. Hardal aldım, mayonez aldım, bal aldım. Bunları doğru şekilde karıştırınca çok güzel bir şey oluyor. Şimdi şurada füme piliç buldum. Bunu ana malzeme olarak kullanmayacağım. Ama bunu da içine lezzet versin diye biraz böyle hafif kızartıp doğrayıp arasına koyacağım. Güzel olacak. Bunu alacağım biraz fazla. Ama bir tanesi yeterli olacaktır. Güzelce pişirip güzelce keseceğim bunu küçük küçük. Harika olacak.
Şunların ikisini de alıyorum. Bence benim aldığım bu şeyler benim ideal bir dürüm yapmam için yeterli. Hemen bunları ödeyip buradan çıkalım.
Şöyle bir tereyağı alıyorum. Burada böyle bir top mozzarella buldum. Sos olarak kullanmak için bir tane hardal alıyorum. Mayonez alıyorum. Melih abi birkaç tane içecek de alayım yanında içmesi için. Evet, son olarak lavaşımı da alıyorum. Alışverişimi bitirdim ve şimdi çıkıyorum. Fiyatının ne kadar olduğunu söyleyeceğim size.
Ben son olarak da şeyi aldım. Lavaşımı aldım. Kalan bütçem olursa onunla da içecek alacağım.
Şimdi başka bir markete geldim ve şöyle kırmızı biber, havuç, sarımsak tozu, geriye kalan gittiğim yerde olmayan malzemelerimi satın alıyorum. Bir de avokado aldım dostlarım. Şöyle olgunlaştırılmış Bence avokado yakışacaktır dürümüme. Ofise gidelim ve dürümümü yapmaya başlayayım.
Evet, alışverişim tam doksan sekiz lira tuttu. Bence çok iyi rakam. Hemen hesaplamadım. Ee, şimdi tavuk dönerimi yapmak için ofise doğru geçiyorum.
Benim market alışverişim seksen lira tuttu. Şimdi kalanıyla da biraz içecek alacağım.
Tüm gerekli malzemelerimi aldım. Gurme bir dürüm yapacağım arkadaşlar. Gurme tavuk dürüm. Onlardan iyi yapacağıma eminim. Melih'in daha önce yemediği tarzda güzel bir dürüm yapmaya emin adımlarla ilerliyorum.
Alışverişimizi yaptık geldik. Ben tavuk aldım, işte lavaş aldım. Bir de ballı hardallı sos için bir takım ıvır zıvır aldım.
Orada bir de füme var galiba.
Ha, füme de aldım. Bunu da içine ekstra lezzet olaraktan.
Ben biraz akıllılık yapmış olabilirim.
He.
Ee, hazır tavuk almış olabilirim. Hazır. Ama bir şey söyleyeceğim. Bunun yanında da bakın e, biberim var, kırmızı biberim var, havucum var, yeşilliğim var, avokadom var.
Bu avokado ne ya?
Özel bir sos yapacağım karışım olarak soslarım var.
Oo.
Benim de tavuğum var. Burada mozzarella peynirim var. Çok para verdim ona. Burada tereyağım, biberlerim, soğanım, domates, domatesim, hardalım var, e, mayonezim var, lavaşım var. Bu kadar.
E ne duruyorsun?
E hadi başlayalım o zaman.
Başlasana. Ya elden ele sana zahmet.
Benim de tam doksan sekiz lira tuttu. Benim en fazla benim tutmuş yani herhalde.
Evet.
Başkan kırmızı biberimi uzatabilir misin?
Kırmızı biberini uzatırım.
<laughs> Çok teşekkürler.
Buyurun.
Ben valla altmış lira harcadım. Nasıl çıkıyor rengi? Nasıl çıkıyor rengi? Kemal, havuçlarımı uzanman ihtimalin?
Evet var.
Teşekkür, teşekkürler Kemal.
Pardon.
Bu çocuğun kibarlığı.
Ben tavuklarımı şöyle koydum. Şimdi bunlar da güzel güzel şurada pişsinler. Bir tarafta tavuklar, bir tarafta biberle soğanlar.
Şimdi bunlarla beraber ben bir de şöyle hazır <laughs> dönerimi karıştırmak isterim.
Ay, niye hazır aldın sen?
Birazcık e, işin lezzet kısmını kendim katabileceğimi düşündüm.
Bu pişmeyecek. Ben bir bıçak alabilir miyim ya kesenimden?
Ben o yüzden dedim bak Kemal kesmiş.
Şimdi onları ben keseceğim. Bak şimdi bak.
Ama ben burada tehlike altındayım.
Tamam, ben pişirdim yeterince. Şunları alayım.
Ne durumdasın?
Abo, soba gibi.
Bence Kemal, Kemal sen bence bu ocakta devam et.
Heh. Tamam. Ver bana tabağını abi.
Şu, şu tarafa çevir kolunu da.
Gel abi sen böyle.
Tamam abi, biz bir yer değiştirelim.
Pişene kadar sen bir yer değiştirelim.
Abi sürekli bir taraflarıma patlıyor.
Kemal şu an zorlu şartlar altında.
Heh.
Buyurun.
Bir...
Buyurun.
Heh.
Benim de artık içine koyacağım tavuğum hazır. Ben de artık sosunu yapmaya başlayabilirim.
Bu elektrikli ocaklar bütün elektrik tesisatını mahvetti. Sigortalar attı, ışıklar kapandı.
Aynen.
Bu arada biz tavuklarımızı pişirdik. Şimdi soslarımızı yapacağız. Ondan sonra düreceğiz. Al Kemal, bunlar senin malzemelerindi.
Evet, mayonezimle hardalımı alabilir miyim abi? Teşekkür ederim.
Domatesler senin mi? İstiyor musun?
Evet, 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 evet. Onlar da benim lazım tabii ki de.
Al.
Şimdi
Ben de artık sosumu hazırlayacağım.
Uy tabağını kirletme.
görüyor musun?
Ben sosuma geçiyorum bu arada.
Bayağı içine döktüm.
Tabii tabii. Sıcakken dökülmesi gerekiyor.
Herkes şu an sos derdinde gerçekten. Ben de burger sosumla barbekü sosumu e, taze soğanımın üstüne döktüm ve onları karıştıracağım.
Mayonez ve hardalla tavuğumu hazırladım.
Dürüm mü yapacaksın şimdi?
Şimdi dürüm yapacağım. Üzerine domates koyacağım. O kadar bitti benim.
Okey.
Bayağı iyi gözüküyor. Ben de burada sosumu hazırladım.
Ha.
Şimdi sosumu karıştıracağım ki lavaşa bunu sürüp üstüne
Benim lavaşım nerede?
Senin lavaşını Emre e, sağ dışına göndermişti.
tavuğu güzel bir şekilde yerleştirebileyim.
Hop geri geldi.
Şimdi dürümümü farklı bir şekilde wrap gibi yapacağım ben. Biraz farklı olacak. Ee, şöyle koyuyorum.
Bu arada bana baksana, bak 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 sosa bak, sosa bak. Bak bak. Şşş.
Pardon. Of.
Ballı hardallı.
Ben biraz daha limon sıkacağım. Kıvamı oranın çok akışkan.
Şimdi evet. Evet, dürümümü koydum ama ben dürümümü tabii sizin gibi böyle yavan yapmayacağım.
Yavan yapmayacağım belli ki. Sen onu sararken ben de benimkini yaparım. Bakayım sen nasıl yapacaksın.
Bak ben nasıl yapacağım bak. Burada güzel tavuk şeyim var benim. Bunu buraya koyacağım.
Hindi füme mi bu?
Yok, tavuk.
Tavuk mu?
Evet.
Tat mı katıyorsun tavuğa?
Tabii. Tamam. Şimdi biraz sosumdan süreceğim. Sosumu da sürdüm. Az daha süreyim. Şimdi tavuklarımı yerleştireceğim içine.
Tavukların yeterli mi sence?
Yeterli.
Emin misin?
E bir dürüm için yeterli.
Bana bir tık az geldiler.
Hiç de az değil.
Oh! Oh!
Hiç de az değil.
Ben ne unuttum?
Ne unuttum?
Tavuk.
Mozzarella mı unuttum ya?
E tamam koy abi.
Abi bunu ısıtmam gerekiyordu benim.
Artık çok geç. Artık elektrik yok, elektriksiz.
Onun ısısıyla erir bence o.
Bence de onun içinde erir o. Ama güzel görünüyor ha.
Evet, iyi duruyor.
Hı?
İyi tabii, ben yaptım.
Sen yanmıyorsun değil mi?
Hayır, yanmıyorum. Sizi, size saygı duyuyorum ve sizi bekliyorum.
Tamam, şimdi şu tavuklarımı koyacağım.
Bir kırmızılık aradım ama be başkan.
Bizimki böyle ya, sarı beyaz.
Peki.
Benim dürümüm işte tam olarak burada.
Tamam, sen de kapa da ben de öyle başlayayım.
Belki servis etmeden önce bir mikrodalgadan geçirebiliriz ha, ne diyorsunuz?
Ya bilmiyorum, sen bilirsin kendi dürümün.
Ben ke- kendiminkini geçirmek istiyorum mikrodalgadan bu arada.
Herkesin kendi dürümü. Nasıl düreceksin onu?
Hmm.
Oo.
Wrap.
Seninki şey oldu evet.
Paket servis.
Vay, pahalı restoran işi oldu.
Tabii. Bir kürdan alabilir miyim acaba?
Bu sırada ben sosumu sürüp şey yapayım. Hazırlayayım artık. Hep siz mi hazırlayacaksınız ya?
Evet evet. Senin dürüm kaç kişilik bu arada?
Sekiz. Ben birinizi değil hepinizi düşünürüm.
Bunun içindekiler ne? Bu da güzel oldu ha.
Yeşil soğan.
Kürdanı taktım.
Bir kürdan yetecek mi?
Bir tane daha.
E, dikiş diktin Kemal.
Tamam böyle. Bir tane daha. Bir tane daha gelsin.
İnşallah yemeyecek onları.
Yok yemez. Ben uyarırım.
Tamam. Artık ben yapmaya devam edebilir miyim?
Hadi dur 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 da toplayalım şuraları, Melih'i çağıralım.
Tamam. Bence de. Şöyle yapayım. Bir tane şöyle yeşilliğimi koyayım. Bir de benim sağlıklı biliyor musunuz biraz? Avokadom falan var burada. Şöyle. Sonrasında şunu şöyle kapataraktan. Bir sıkıntımız var.
Aha patladı. Aha patladı.
Bir dürüm daha saracağım.
Oo, double dürüm. Ekmek ekmek olmasın. Şeyma. Au.
Şeyma'nın zor anları kameralara. Bir şey söyleyeceğim. Bunların hepsi kopacak gibi. Ne yapacağım?
Şu sağlamlarından al.
Lavaşını kaliteli alsaydın.
Sağlamlarından al.
Yardımcı olun.
Lavaşı al.
Lavaşını kaliteli alsaydın.
Bu biraz daha sağlam görünüyor. Buna da sar, tam sağlam olsun.
Heh. Yok artık o kadar da değil.
Tamam.
Yav. Tamam.
Ben, ben de hemen kendi dürümümü tekrardan bir sarmak istiyorum izninizle.
Şeyma'nınki de okey.
Bence tamamsın artık.
Kürdan varsa on lira yazar ekstra, biliyorsun değil mi?
Tabii tabii.
Tabii tabii. O, o kalitedir, anladın mı?
Kürdan önemli.
Ee,
Şimdi herkesinki hazır.
evet.
Evet.
Şuraları bir toparlayalım. Melih'i de çağıralım.
Bence de.
Gelsin baksın.
Haydi bakalım.
Efendim ellerinize sağlık. Kimin hangisini yaptığını henüz bilmesem de bazı hayatta tahminlerim var. Biraz bakabilme şansım oldu. Ne kadar fazla kürdan varsa bir dürümün üzerinde o kadar hayır olmuş demektir.
Kemal'e ait.
Dolayısıyla burada ben üç kürdan görüyorum. Kemal bu senin herhalde.
İşte ben şurada ne beklerdim biliyor musunuz? Kemal'im yapmaz öyle şeyler beklerdim de.
Ya derdi. Bu arada <laughs> öyle mi?
Kemal yapmadı öyle şeyler. Bu benim değil. Evet.
<laughs> Söylemeseydin iyiydi ama yapacak bir şey yok.
Evet.
Neyse orada iki tane kürdan var sanırım. Bir tane bir tane kürdan var. Sonuçta kürdan yok sanırım.
Evet.
Ben o zaman şöyle kabına sığmayan kardeşimle başlamak istiyorum çünkü
Dürümlere sığmamış.
Dikkat et ağzına batmasın.
batmaz inşallah Şeymacığım.
Gizli kürdan var mı acaba içinde?
Ne?
Gizli kürdan.
Siz bence.
İnşallah yoktur. İnşallah yoktur diyorum. Şimdi gerçekten arkadaşımız e, bol malzeme yapmış. Ama işte her şeyin fazlası. Oo.
Zarar.
Fazlasından ziyade dürüm dürümü
Bu nasıl bir araştırmacı?
Şöyle yapıp yesene abi.
dürüm kırmış.
Şöyle yapıp yesene.
Na
İyice kırılır bence.
Evet evet öyle yapıp yesene.
Nasıl yapayım?
Anladığım kadarıyla dürümün
Ortasından ye, anladın mı?
Ortasından yiyeyim.
halinden.
Aynen.
Isır
Şöyle.
Aynen.
ortasından ye işte ya.
Hı.
Abo.
Yanlardan.
Demese miydim?
Tavuk geldi mi? Ne oldu?
Bir dakika.
Salatanın tadı çok baskın. Acaba şu
Salatanın derken? Çünkü salata ısındın sadece.
Yeşilliğin.
Şuradan ısırman lazım bence.
Tavuğu hazır almış, tadı yoktur abi.
yani her yerde her yerde şey var çünkü de.
Tavuk tadı almaman tavuktan dolayı olabilir abi. <laughs> Hazır almış çünkü de arkadaş.
Yani şimdi şöyle yüz lirayı sen, bu senin mi?
Tavuk döneri almış.
Evet.
Ne harcadın yüz lirayı Şeyma?
yüz lira harcamadım işte.
Niye harcamadın?
Avokado almış.
Kürdan vardı.
Ama <laughs> akıllılık edip hazır döner aldım.
Avokado almış, avokado.
Hmm.
Patladık. Döktün bak, ne yapıyorsun?
Ya ben bir şey anlamadım. Sen parayı neye harcadın?
Döküyorsun.
Ne kadar para harcadın sen?
altmış lira harcadım ben.
Niye yüz lira veriliyor?
Ya bir içecek yok, bir şey yok. Niye altmış lirayla geliyorsun burada? yüz lira kazanacaktın.
Ben ama içecek değil ki konumuz, dürüm.
Yanında ne içecek adam?
Yiyorsun ama bayağı yedin de yani.
Hayır. Mevzu şov.
<laughs> Nasıl bir yemek yani abi?
Pardon. Ama hepsini yedim Melih bu arada.
Yani bir...
Gerçekten bitirseydin abi.
Neredeyse.
Bir şey söyleyeceğim. Pardon ama.
Ama
Güzel olmuş herhalde.
kötü değil bu arada da.
Ya dürümü dışarıdan alsan, üzerine avokado koysan, ya babam da yapar yani. Babam zaten yapabiliyor da. Bak zayıf gördüm seni.
Tamam devam edelim ya.
Vallahi zayıf değil mi sence de? Bak içecek yok, bir şey yok.
Hayır değil. Dürümüm eğer kapalı olsaydı bu kadar tatavay olmayacaktı şu an burada.
Bilemem. Bundan sonrası istiyorsan söylemeyin kimin olduğunu. Bu herhalde ayran Pepsi değil mi? İkinizden bir tanesi.
Paket program.
O ikisi beraber.
Şükür bir içecek var diyorum. Sen yüz lirayı bence kaybetmişsindir diye düşünüyorum ama ben, belki belli olmaz.
Aa.
Belki o kadar...
Çok kötüsünü yiyebilirsin.
Bak düşün, seninkinin üzerine hala içiyorum bak. Bu daha yenisine geçmeden bu seninkinin de aslında hakkı. Efendime söyleyeyim. Şimdi buradaki dürümü bir açalım bakalım. Çünkü seninkini açamamıştım, korkmuştum açmaya. Şöyle bir... Oo, bir peynir var. Şöyle peynir görüyorum. Peynir eritmiş.
Mozzarella.
Tamam, belli etti kimin olduğunu. Ee, burada da bir domates görüyorum. Vallahi fena gözükmüyor, ne yalan söyleyeyim. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Dürümü de ısıtmış galiba. Ya da içindeki tavuk dürümü ısıtmış, bilmiyorum ama.
Belki mikrodalgaya koymuş olabilir.
Bilmiyorum, her ne yaptıysa, her ne yaptıysa Şeyma'nınkinde olmayan bir e, doku var. E, bak abi çünkü karşılaştırıyorum.
Konu nasıl sürekli benim dürümüme gelebiliyor?
Buradaki mesela dürüm bak baksana soğuk, bu sıcak. Hiç konuşmuyor bak.
Kemal de konuşuyor.
Sırf şu anda lavaşından yedin abi.
Bir karar verin, nereden yiyeyim artık?
İlk lokmanın
Ha şu anki okey.
<laughs> Hakikaten ha.
günahı olmaz. Bir tane daha ısır.
Aynen ilk lokmanın günü.
Hmm.
Güzel mi?
Peynir bir erimiş. Hmm. Valla bence güzel. Kürdan yok değil mi bunun içinde? Ha. Bir şey gitti çünkü de.
Yani inşallah yok.
<laughs> Soğan da var galiba galiba içinde. Vallahi güzel. Soğan dokunuşu da çok güzel olmuş. Ben bu arkadaşın dürümünü beğendim. Açıkçası yanına ayran da koymuş, kola koymuş. Biraz da ayran. Hadi içmeyeyim şimdi kola.
Açayım mı? İstiyor musun? Açarım yani.
Aç.
Aa, maşallah.
Oh.
Yarasın Melih abime.
Evet vallahi ben bu dürümü beğendim şahsen. İçindeki peynir dokunuşu bence başkanıdır bu.
Afiyet olsun. Bil bakalım kimin değil.
Söylemeyelim ya biz.
Söyleyelim mi?
Söyleme istiyorsan söyle, söylemeyin, söylemeyin, söylemeyin.
Bence de söylemeyin. Devam edelim. Sıradaki
Sırada bayağı bir şey var bu arada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hem Fanta almış, hem kola almış, hem de Lipton almış. Yani artık parayı nasıl harcayacağını bulamamış, şaşırmış.
şaşırmış.
Hemen bir işini açalım bakalım şöyle.
İstersen açma.
Ne yapmış bu arkadaş burada?
Aa, iki kat.
Hayır abi, onda bir kat şey var. Jambon var.
Evet, jambon varmış gerçekten.
Ha.
Hmm, açmasaydım. Jam, ja, jambon.
Açmasaydın iyiydi ya.
Jambon.
Jambon koymuş. Bu da peynir mi? Anlamadım ben bunun ne oldu. Neyse. Efendim yiyelim. Mesela deminki dürüm kadar sıcak bir dürüm değil. Yani deminki...
Biz, ben aklıma gelmemiş mikrodalgaya atmak.
<laughs> Ya sen de var ya.
<laughs> Tamam abi tamam, bu benimki işte ya.
Evet.
Hardal sosu var abi içinde. Hardallı ballı mayonezli sos. Hardaldı bu galiba.
Hmm.
Sonra dürümün iç yüzeyinde tavuk, tavuk füme şeyleri var.
Hmm. Anlat anlat.
O zaman madem ben de kendiminkini anlatayım abi. İçerisinde mozzarella var. İki çift biber var. İki farklı biber var. Daha sonrasında hardal ve mayonez var. Tavuk var. Soğan var.
Hocam şimdi değerlendirmek istiyorum
Bir de domates.
Evet.
izninizle.
Çok heyecanlıyım şu an.
Çok yüksek müsaadenizle. Siz zaten ne yazık ki form icabıyla
Ben
Patladı.
görsellikten patladınız. Ayrıca salata çok domine etmişti e, dürümü. O yüzden biraz patladınız. Kemal de, yani şu Kemal'in olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Bir kere çok teşekkür ederim ayran ve kola aldığın için.
Hı hı. Rica ederim.
Göz, yani böyle Şeyma'nınki gitti yani şu şekilde bunu aldığın için.
Evet, evet.
İçerisinde farklı farklı malzemeler olduğu için bir doku yarattı.
Hı hı.
Yani soğan farklı farklı geçti. Peynir vardı içinde değil mi? O yüzden çok teşekkür ederim. Başkan seninki bence çok iyi fikir. Hardal koyma fikri. Jambon da koymuşsun. Bence seninki sıkıntısı içi çok kuru olmuş.
Evet, tavuklar istediğim gibi olmadı pek.
Tavuk, yani tavuk bir tek tavuklar değil yani yanındaki malzemeler de biraz bir soğan bir şey ataydın keşke. O yüzden Kemal'ime bugün tam tamına elli değil, altmış değil, seksen hiç değil, ne yüz lira ama
yetmiş değil. doksan değil.
Oo.
kaybeden arkadaşlarımız versinler bunu bari şöyle.
Hadi al Kemal.
azalarak.
Kemal, neye borçlusun bunu, dürümünü?
Abi severek yapıyorum. Sevgimi katıyorum içerisine ve özel tarif, kendi tarifim olduğu için. Başka bir yerde bulamazsınız yani böyle bir şey.
Evet.
Bence abi elli liralık mozzarella'ya borçlu.
Öyle mi diyorsun?
elli lira değil, on dört lira mozzarella.
on dört lira mı?
Sen ne kadar harcadın bu arada?
on dört.
Ben abi seksen lira malzemeleri harcadım.
Tamam.
Şunlara da harcadım kalanını.
Tamam sen?
Ben bana verilen bütçe neyse onu tamı tamına harcadım.
Abi tabii ki. Harcayacaksın işte ya.
Aynen öyle.
Sen niye harcamıyorsun?
Ben
Bir
Korkuyor galiba.
toy, toyluğuma geldi.
daha ha, harca bir daha harca. Hepsini harca.
Bir cimrilik var
Harcamaya korkuyor.
Ha <laughs> Yok, tutumluluk diyelim.
Şeyma'da ya.
Ama
Tutumlu cimri aynı şey
Yo
eline sağlık.
değil mi?
cimri deyin ya.
Öyle mi?
<laughs>
Eli sıkı. Ama gerçekten çok güzel olmuş seninki de.
Kemal'in bir özür borçlusun.
Ne için?
Kemal'in sandığına.
Aa Kemal çok özür dilerim. Seni Şeyma ile karıştırdım. Gerçekten.
Bir der misin o zaman?
Ne için?
Kemal.
Kemal'im zaten yapmazdı öyle şeyler.
Aynen.
Bir videodan sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.